Merhaba. Bugün de sizinle farklı bir deney yapacağız. Buradaki değersiz taşları değerli hale getireceğiz. Üzerlerine kristal yaparak onların görünümünü değiştireceğiz. Bunun için boraks kullanacağız. Boraks çözeceğiz. Sıcak bir suda çözeceğiz. Doygun bir çözelti hazırlayacağız. Bu çözeltiyi gıda boyalarıyla renklendireceğiz. Ve sonra çözeltinin kristalleşmesini bekleyeceğiz. Taşlar üzerinde kristalleşmesini bekleyeceğiz ve taşların görünümü değerli bir taş gibi, üzerinde kristallerin olduğu değerli bir taş gibi görünmesini sağlayacağız. Bunun için öncelikle değerli taşları üzerine bir miktar boraks koymamız gerekiyor ki bunun üzerinde oluşmaya başlasın kristaller. Onun için onlara hazırlık açısından, yapışması açısından onlara bir miktar oraya boraks yapıştırmamız lazım. Kristallerin oluştuğu yüzeyi oluşacağı yüzeyi boraksla onlara göstermemiz gerekiyor ki burada oluşacağı yüzeyleri belirleyelim. Bir miktar boraksı kap içerisine dökelim. Şöyle cam bagetimle karıştırayım. Evet, döktüm. Şimdi yapıştırıcımla bu değersiz taşların istediğim yüzeyinde bir kristal oluşturmaya çalışacağım. Örneğin şöyle koyduğum zaman ya da masaya düzgün bir şekilde koyacaksam, koyabilmem için bu yüzeyini yapalım.
Şimdi taşlarımızın üzerindeki borakslar ve yapıştırıcı kurudu. Suyu ısıtıyoruz. Çok sıcak su olması gerekiyor. Çok fazla boraks çözebilmek için. Suyu ısıttık, kaynattık. Bunun için cam kaplarıma suyu döküyorum. Evet. Bu su yeterli değil. Daha fazla su koyacağız. Ama ben yapacağım işlemi göstermek istiyorum şimdilik. Şimdi bu suları renklendireceğiz, boyayacağız. Gıda boyaları var elimde. Farklı gıda boyaları farklı oranda kullanarak renkler elde edeceğim. Örneğin bu mavi. Spatülümü yıkayayım. Bunu mavi yapalım. Buradaki elinde kırmızı yapalım. Ve şuradakini de bunu da karıştıralım. Birden farklı fazla renkler kullanalım. Örneğin mesela burada yeşille orada yeşil kullanalım. Yeşil sadece yeşil olarak bu yeşil olarak hiç karıştırmayalım. Bu dursun. Yeşil güzel bir renk. Kırmızı rengi hafif renklendirelim. Bir miktar yeşil kullanalım. Bakalım. Evet. Bir miktar da mavi kullanalım. Ya da rengini değiştirmeyelim. Şu andaki farklı bir renk aldı. Şöyle gösterelim. Mavinin içerisine bir miktar kırmızı dökelim. Evet, onun içerisine döktüğümüzde de onun da rengi karıştırdık. Bakın çok mavi değil, çok kırmızı değil. Farklı renkler ortaya çıkacak. Şimdi bundan sonra ne yapacağız? Bundan sonra bunun içerisinde çözeltimizi hazırlayacağız. Boraksları bunların içerisine koyarak çözeceğiz. Sıcak su kullanmamızın sebebi sıcak su çok fazla miktarda boraks çözecek. Doygun bir çözelti oluşturacak. Sonra oluşan bu çözelti de bizim kristallerimizin oluşmasını sağlayacak.
Evet, suyumu kaynattım, çözeltilerimi hazırladım. İçerisine kaplayacağım taşları koydum. Artık üzerine ilave su ekliyorum. Bu yeterli gelmemişti. Evet. Son bir kez daha karıştıralım. Artık bir hafta boyunca buradaki kristallerin büyümesini bekleyelim. Çözelti sıcakken şu anda çok bol miktarda boraks çözdü. Sonra bu çözelti soğumaya başlayınca buradaki boraks tanecikleri, kristalleri taşın üzerinde kristalleşmeye, birleşmeye başlayacak ve kristal yapıya geçmiş olacak. Biz de o görselliğini, gıda boyaları renklendirdiğimiz o kristal görselliğini değerli bir taş olarak gibi görmüş olacağız. Bir hafta gibi bekleyeceğiz. Kristallerin oluşmasını bekleyeceğiz. Bu süre içerisinde hiçbir şey yapmayacağız. Onun olgunlaşmasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Merhaba. Yaklaşık bir hafta bekledikten sonra artık kristallerimizin, boraks kristallerimizin olgunlaşması bitti. Artık çözelti içerisinden çıkartabilir, gözlemleyebiliriz, görebiliriz. Bunun için kurutmak için peçete kullanacağım. İlkini çıkartalım. Evet. Bakın şu yüzeylerde kristaller oluşmuş. Biraz kurutalım. Evet, bakın bu yüzeylerde kristaller oluşmuş parlak bir şekilde. Hafif yeşil rengini almış. Taşın kapladığım yerlerinde birçok yerinde olmamış. Bazı yüzeylerinde olmuş. Her tarafında olmamış. Bakın burada biraz birikmiş. Şuralarda ise belirgin bir şekilde kristaller var. Şöyle koyarsam güzel bir görüntü oluşur. Evet, diğerini çıkartalım. Bu burada dursun. Peçete alayım tekrar. Bu sefer kırmızı gıda boyasındaki olan boraksını çıkartalım.
Evet, bunda da bakın yoğun bir şekilde burada da oluşmuş. Tekrar kurutalım. Evet, kristallerimiz burada gözüküyor. Evet. Yani bu annenizin evde yaptığı reçellerin zamanla kristalleşmesi, içindeki tekrar şekerlenmesi olarak da aynı olay burada da tersine dönmüş oluyor. Yani nasıl reçelin içerisindeki şeker tekrar katı hale, kristal hale dönüyorsa burada da aynı boraks, çözünen boraks taşın yüzeyinde tekrar eski haline, katı haline dönmüş oluyor. Bunu da buraya koyalım. Ve mavimize bakalım. Mavi gıda boyasındaki olan kristalimize bakalım. Onu çıkartalım. Evet, bunda bayağı bir yoğun bir şekilde kristal oluşmuş. Bunun kristalleri biraz daha küçük diğerlerine göre ama çok yoğun bir şekilde kristal oluşmuş. Şöyle. Biraz renkli led ışıkta bunu size göstereceğim. Parlamasını orada daha net göreceğiz. Biraz kurutayım. Sonra onu led ışık altında parlaklığını görmüş olalım. Şimdi yaptığımız kristalleri renkli led ışığı altında bakacağız. Burada renkli ledimiz var. 3 farklı renk var. Şimdi böyle bir kap almayı düşünüyorum. Böyle bir kap, cam kap içerisine bundan yerleştireceğim. Daha öncesinden kabın tabanında oluşan ve taş üzerinde oluşmayan kristalleri kabın tabanına koyacağım. Onu bir zemin olarak kullanacağım. Şöyle koyuyorum. Evet. Burada kabın tabanında onlar zemin oluşturacak. Hem de yine de bir nevi birazcık daha parlaklık sağlayacak. Evet, şöyle yerleştirdim. Sonra üzerine kristallerimi, taşın üzerindeki olan kristallerimi yerleştireceğim. Evet, şimdi taşlarımı yerleştirmeye başlayayım. Şöyle bunu yine şöyle ortalayalım. Şimdi bakın mavi taşımdaki parlamaya bakın. Evet, görüyorsunuz. O kadar çok parlak, güzel bir yansıma oluyor ki. Evet, bunu en üstüne koymayı düşünüyorum. Şimdi şuradaki daha az kristal oluşan taşlarımı ise birbirlerini kapatacak, üstlerini kapatacak şekilde ve kristallerin üste gelecek şekilde koymaya çalışacağım. Örneğin bakın şöyle koyalım bunu. Şöyle koyarsam kristaller daha yukarıya, hatta şu yüzeyindeki kristalleri kullanalım. Peki bunu nasıl koyalım? Onu da şu şekilde koyarsam kristal yüzeye gelmiş olacak. En çok yoğun olan kristal, mavi olan renkli kristallerimi ise şuraya koyacağım arkadaşlar. Evet, şu şekilde bir parlaklık, güzel bir görüntü oluşturmuş olacağım. Şöyle biraz daha yakından bakalım.
Evet, bakın yansımalar çok net şekilde gözüküyor. Güzel bir görüntü oluşuyor. Birazcık daha üzerlerine buradaki farklı kabın tabanında oluşan kristallerle yanlarına eklemeler yapabilirsiniz. Güzel görüntü görünmesi açısından şöyle. Biraz led ışığımızı biraz farklı açılarla tutarsak bakalım nasıl bir görüntü elde etmiş olacağız. Yansımaya bakalım şimdi. Bunu da elime alayım. Şöyle bakın. Farklı renklerde yansımalar oluşacak. Hem kameramı da yaklaştırmış olalım. Evet, böyle bir kristal yapabilirsiniz. Farklı renklerde güzel bir görüntü şeklinde kaplayabilirsiniz.